Hepinize merhaba arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Bugün Babalar Günü özel babalar kostümüyle win almayı denedik. Daha doğrusu win aldık ama ikinci oyun cidden çok tryhard'tı ve çok köpek gibi oynadılar. Onu da koymak istedim, ne kadar böyle köpek oyuncuların da olduğu lobilerde de oynadığımızı görmeniz için. E, diyeceklerim bu kadar. Videoya geçin, iyi seyirler diliyorum. E, demeden önce de arkadaşlar, telefonlardan izliyorsanız yorum yaptığınızın yerin yanında hype butonu varmış. O hype butonuna basarsanız beni cidden çok mutlu edersiniz. Market Mevo kodunu kullanmayı, kanala abone olup like atmayı, bu videoya en az bir yüz iki yüz like bekliyorum arkadaşlar. Yorum yapmayı kesinlikle unutmayın. Yarın ne videosu gelsin mesela, bunun hakkında yorum yaz- yazabilirsiniz. Tüm yorumlarınızı okuyorum. İyi seyirler diyorum. Videoya geçin. Bay bay. Deneme doksan dokuz.
<laughs>
Saat yedi. Saat on iki otuza video yetişmesi gerekiyor. Biz uykusuz bir şekilde Fortnite oynuyoruz ve Suriye'ye bin kişi atladı. Niye?
Nice be. Adam purple pump çıkarmıştı. Az daha vuracaktı beynime.
Ayıp ediyorsun ama bu kadar da vurulmaz. Namus denilen bir şey var.
Ama olay olay bu el.
Vurma vurma. Niye bu kadar vuruyorsun?
Hayır, beni aşağı uçurdu terbiyesiz paçoz.
Abi buraya nasıl duvar konulmuyor? Bizimki white.
Dead one.
Diğer evet. Yani bu kadar kötü olamazsın. Öyle.
Big'im var sana istiyorsan.
W koydum ben önüme.
Ya işte. Ya benim rotate item'ım yok. Niye öyle paket kaldı?
Çok üzüldüm çocuğa.
Abi crash pad kaldı.
Çok çok kötü oldu.
Bak tam arkamızda biri doğdu. Gel.
Ya ama
yirmi yirmi sekiz. Tamam. Adamı yutmuş adam ama.
ben de. Ver bakayım o loot'u geri.
<laughs>
Kaynağı dikkat et.
İki det bende.
Diğeri zaten şey yaptı.
Kaya indi köpek.
Ee,
Biri daha var burada.
hemen bir nokta patlatayım. Allah Allah.
Aynen bir köpek. Havada aynen sen var ya.
Crack. O da mı sana?
Ölmeyi hak ediyorsun ya.
Teammate'ine
Sana armor bile basmam. Böyle köpek gördüm de çıldırırım.
Teammate <laughs> Japon gördüm mü yaparım tahminimi.
Japon gördüm mü do? <laughs> İzletmiş. Geldim.
Değilmiş. Adam iyi. Ya da sıfır ping.
Oy.
Ama hemen shockwave atıyor. Ne iş?
Aa bir can ya çocuk. Diğeri kaçıyor. E, aynen.
Şu hay şu mu vurdu?
bir H P. Right bro. Um, şurada biri bakıyor bize. yüz elli. Ne?
Oh.
Ne yaptın? En aşağı mı indin? Bilmiyorum.
Sen iyisin değil mi?
Ha.
Diğer takıma bakacağım ben. seksen. Full back. Çok iyisin oğlum.
Affetmez ya bu shotgun var ya. Bu shotgun diyorum ya. Mamut. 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 Mamut abi.
Ya şunları kekleyelim. Şu normal pompalıya bir geçeyim artık, bayılacağım yoksa. Yavaştan ayağa çıkalım, teammate'i doğar. Gerekli işlemleri hemen yapalım. Hiç yaşama fırsatı vermek yok, tamam. Öyle bayılırsın işte. Bir kişi daha uçuyor.
Burada.
Hemen deneyelim.
Abi. Adamla film çektim lan. Yok.
<laughs>
Ne yapıyor oğlum bu?
yirmi dokuz. Onun altını kırayım mı? Yok, zaten sen de bağladın. Okey. Crack. Kanka max yiyorum ben ya.
Bir cansın kanka hadi.
Tutuyorum, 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 tutuyorum. Kır.
Yok ki mermi yok.
Ne yapıyorsun oğlum? Benim bu itlerde saklanıyor çocuk artık. Bırakmış öyle. Buradaki köpek nereye geldi?
Zor gibi. Nasıl max damage attı ama gördün mü?
Oh Allah. Bu tepede biri var. Vurdum birazcık. Koydum W'ye.
Sana bakarsa. Tamam. Şu önümde biri sana bakıyor.
Çalı mı? Ölmüyor.
Şunda.
Ama şu öndeki de bana da bakıyor. Yani niye?
Crack.
Kankam sen benden az önce korkup kaçmadın mı?
Burada bir de du.
Karı kılıklı. Niye bakıyorsun şimdi? Bak biraz daha bak.
Bunlar ne garip oynuyorlar. Sen iyi misin? Ona göre ben bunlara bakayım.
Roket yiyorum. Roket yiyorum şimdi. Tryhard bir şekilde.
seksen. Ben sana geleyim ya. Giderek ölmeyelim şimdi. O roket atanı Crack.
Alamadım mı ya?
Sana şakayı ben de havada açıyorum.
Ama yeter.
Ölme, geliyorum. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Hop bir de roketin ne işi var?
Abi yeter. Çocuk baksana ki matım bitti.
Crack, dead. Dead.
Ne bu köpek ne? Ne yapıyorsun sen ha?
Çok saçmalar ya.
Diğer köpeğin loot'u nereye gitti?
Oh, kimse.
Nereye gitti o grenade launcher?
Alta düştü galiba. Grenade Launcher şurada. Oh.
Nerede?
Bende. <laughs> Ya beni niye kırıyorsun? Şu splash'ları basacağım.
Roket mermisi var mı?
Var. Şu A R iyi olur.
Nerede o sıkan?
Hemen gerekli işlemleri uyguluyorum.
Burada.
Bak biri de şurada. Sana sniper bakıyor sen dikkat et.
Evet bu.
yetmiş yedi.
Affetmez. Güzel miydi sence?
Senin açından bağlı. Benim çok killim yok.
Çok kirli bir win olmalı değil mi bu?
Senin kaç killin var?
Sence izleyicilerim bunu hak etti mi?
I don't know.
Hak etmedi tabii ki de.
Oh my god.
Next game.
Uzaktalar bu arada galiba.
Bu bir can.
Hemen atladım ona. O da hemen atladı.
otuz crack.
yirmi dokuz var. <laughs> Ya abi. İçerideler.
White bu.
Evet yine şakayla bir
En de orada.
abimiz. Abi bende efsanevi chest var, bir dakika. Bileğimiz var. Baksana üç kill ne demek abi? Levo abi falan var lobide mesela. Sıkıntı.
Kanka niye demeye yemiyor?
İyisin abi. Hemen şakayı atıp geleceğim sana. Peki bir kill çalma işlemi falan.
Arkadaşı burada bir yerde.
Crash pad atıyor kanka. Şeyi falan hesapladı böyle. Crash pad'i nasıl atsam güzel uçarım diye. Bilmiyor ki ama arkasından pushladığımı.
Öyle diyorsun.
Bir canı var, Allah aşkına şunu öldür. Yoksa ben var ya rahat uyuyamam.
Nasıl ya?
Harbi kim sıkıyor? Kanka en yukarı inmiş.
Abi ciddi misin ya?
Dead. Deadledim onu.
Bu spaslı çocuklara ne oldu?
Oğlum. Aslı var. Abi bildirim geldi ya.
Buna bak.
Altımızda ayak izi var. Bak şurada. Tam tegimde.
Ey kanka. Dön lobiye lütfen dön.
Arap ne yapıyor acaba ya?
O arabı bulacağız.
Mermin neyse.
Abi şaka mısın?
otuz buldum mu?
Eğime bak. Pikle pikle biraz daha pikle. Anam. Neyse gitsin gitmez hiç çat ya. İndi tepeye bak.
Sağda biri indirdi.
Bir tane de köpek indi tepeye.
O demin sana sıkanlara bir açı arıyorum da. Aynen biri alt falan kırıyor orada. Oğlum vallahi yok.
O ne lan? Ne oldu bana bu? Abi bok gibi yerde kaldık. İnanılmaz ağlayacağım şimdi birazdan.
Mermin iyi mi lan? Benim mermim bayağı ters. Ve bir beyinsiz hala bak spaslı olan bana full ramp atıyor. kırk.
Bana da ramp attılar. İki kişi bir de.
otuz altı.
Ona geliyorum.
Crack. Bir canavar. Dead. Ucube. Teammate'i direkt kaldırıyor. Mamba. Gerçekten rank kapalı modda gelen adamlar yani büyük kopartıyor beni.
Kaldırdı değil mi?
O odun şeyde. Çok direkt bu köpek gibi vuruyor bu arada ama bilgin olsun. Havada sniper bakıyorlar bana. O da iyiymiş.
Bir de.
Geliyor. Hiçbir şeyim yok lan. Sadece A R M var ya. Ama geliyor.
Niye edit açıyorsun oğlum sen hala ya? Niye edit açıyorsun ya?
Ne diyorsun ya? İyisin oğlum.
Abi yok. Bu kadar da vallahi çok bu saatte oynanmazmış bu oyun.
Şu an gerçekten iş yapsan bu kadar tilt olmazsın. Ve bu kesin yani.
Haya mı kurulmuş o? O ne ya? Abi
Şurada bir yerde adam vardır mutlaka ya. Biliyorsun bunların huyudur öyle. Bak şurada altta. Crash pad'ler hesaplandı. otuz.
bok gibi attı o flashpad'de.
Ama senin adam bazı işlemlere tabi tutuldu herhalde.
Aha Araplar öldü.
Araba öldürdüm lan. Ama bunlar da çok tryhard be.
Abi az kalsın öldürebiliyordu beni çocuk.
Demek ki benden.
Güzel de oynamadı yani. Hiçbir şey yapmadı ama vurdu. Spas var orada.
Çok inanılmaz sıfır ping bu arada teammate'e. Bilgin olsun.
Nerede o?
Aynı orada. Elemanın aç kapasıyla zaten kendi kendime öldüm ben. <laughs> Öyle bir sıfır ping söz konusu.
Ağaç var ki hiçbir şey göremiyorum.
Ee, niye öyle ki?
Ben bir şu drop'u açayım mı? Belki bir nasıl?
Abi adam haydi sniper oynuyor. Auto sniper bir de.
Bek çıkardım, basıyorum direkt.
Öldürelim şunu.
Medkit var burada, sana fırlatayım mı?
Yok yok istemiyorum medkit falan.
Dur oğlum. Allah aşkına can bas. Öleceğim, kopacağım.
Önüne. Siz bundan bunları hak ediyorsunuz oğlum.
Crack.
Hayır.
Crack crack şunu öldür en azından.
Bir de bitiriyor abi.
Şunun Twitch'ine var ya, hiç hoş olmayan söylemlerde bulunacağım onun Twitch'ine girip bekle.
Oha ya.
Allah aşkına klip alıp onun bir ismine bakmam lazım ama.
Bunlar takımda değil. Niye böyle oynuyor?
Twitch Maesen. Maesen. Çocuk bir de yayında.
Cidden mi?
Kanka adam iki yüz can ayda eyle, eyle bekliyor. Aynen orada. Yayında çok relay yok galiba.
Bu kadar da kötü olma oğlum. Fall damage öleceksin.
Eleman grappler atamıyor oğlum. Yayından daha yeni gördüm. Nice.
Ne yapacağım? Benim loot'a gidip ne yapacaksın şimdi sen? Senin hak ettiğin bu.
Fransız bir de eleman.
Bu saatte Fortnite oynamayın. Bu kadar basit yani. İğrenç bir oynanış, iğrenç oynayışlar. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Allah'a emanetsiniz. Ma- videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Beğenmeyi zaten söyledik. Yorum atmayı unutmayın. Ee, akıl kalmadı. Çok uykumuz var çünkü. Market Meyve kodunu kullanmayı tekrardan unutmayın. Ee, Allah'a emanetsiniz. İyi geceler bize. Size de iyi günler. Saat on iki buçukta izliyorsunuz zaten. Allah'a emanetsiniz. Bay bay, artık ben gideyim.